Arkadaşlar, bugün burada toplanmamızın özünde yatan neden, Türkiye'deki emeklilerin yaşamış oldukları sıkıntıları, ekonomik, sosyal ve kültürel alanda yaşamış oldukları problemleri bir kez daha Adana'dan tüm Türkiye'ye sesimizi duyurmak e, amacıyla toplandık. Ancak DİSK Emekli Sen olarak bizlerin sadece emeklilerin sorunlarını dile getirmek gibi bir misyonumuz olduğunu düşünmüyorum. DİSK Emekli Sen olarak bizim ülkemizde yaşanan tüm olumsuzluklara karşı bir ses, bir nefes olmak gibi de bir misyonumuz, bir görevimiz olduğunu düşünüyorum. Yani toprağını ekemeyen çiftçinin sesi olmak zorundayız. Katledilen kadınlarımızın sesi olmak zorundayız. Siftahsız kepenk kapatan esnafımızın sesi olmak zorundayız. DİSK Emekli Sen'in böyle de bir misyonu var. Özellikle son günlerde kamuoyunu da çok meşgul eden bir konuyu, yani çocuklarımızı da unutmamak gerekiyor. On yıllardır süren gerici politikaların kamusal ve bilimsel eğitim hakkının gaspının çocukları vakıf ve cemaatlere mahkum etmenin hem toplumsal yaşamda hem de çocukların bedenleri, yaşamları, hayalleri üzerinde yarattığı yakıcı etkiyi altı yaşında bir çocuğun yıllarca süren istismara maruz bırakılmasının gün yüzüne çıkarılmasıyla bir kez daha gördük. Türkiye toplumu adına utanıyoruz. Çocukların üzerindeki kirli ellerin teker teker yargılanacağı günlerin geleceğine inanıyoruz.
Çocuğa dokunma, doğaya dokunma.
Değerli dostlar, yurttaşların iradesinin yok sayıldığı, seçim tanımayan, oy bilmeyen ve kendisi dışında hiçbir sese tahammül edemeyen, kayyumlarla ve kanun hükmünde kararnamelerle anılan tek insan yönetiminin son adımı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun hukuksuz biçimde yargılanması olmuştur. Hukuk, yargılama süreci sonunda ise siyasi bir karar vermiştir. Tek insan rejimi seçimle üstesinden gelemediğini kendine bağlı kıldığı yargı yoluyla kazanmaya çalışmıştır. Bu karanlık günlerde bir araya gelen halk demokrasiyi fener gibi taşıyacak ve yarını aydınlatacaktır.
Emekli sandıkta hesap soracak. Emekli sandıkta hesap soracak. Emekli sandıkta hesap soracak. Emekli sandıkta hesap soracak.
Değerli yol arkadaşlarım, iki bin yirmi üç yılı net asgari ücreti mevzuatlara aykırı biçimde tespit edilip sekiz bin beş yüz altı lira olarak duyurulmuştur. Başından sonuna kadar hukuksuz ve adaletsiz olan bu süre sonunda açıklanan asgari ücret de adaletsiz ve yetersiz kalmıştır. Derinleşen ekonomik kriz döneminde açlık sınırı düzeyinde açıklanan asgari ücretin ilerleyen aylarda bu sınırın kat be kat altında kalacağı açıktır. Halk devletin sırtındaki küfe değildir. İktidar işçinin, emekçinin, iktidar emeklinin sırtına ekonomik kriz küfesini yüklemekte ısrarcı ise halk iktidara direniş olacaktır. Halk, halkın emeğinden geçinenleri, insan onuruna yarışır, yaşam haklarına göz dikenleri tarih tozlu sayfalarına mahkum etmesini de bilmektedir.
Sermayeye değil, emekliye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Değerli dostlar, emekliler geçinemiyor, barınamıyor, sağlık hizmetlerine erişemiyor. Bizler bu ülkenin on dört milyonu aşkın emekli ve hak sahibi yurttaşlarıyız. Bizler için bu ülkenin on dört milyonu aşkın emekli ve hak sahibi yurttaşı için yaşamak güç, yaşamak zulüm, yaşamak imkansız hale gelmiştir. Yaşamak güç değerli arkadaşlar, zira geçinemiyoruz. Ekmek pahalı, cebimizde ise üç kuruş. Ekmeğe her geçen gün zam geliyor. Cebimizdeki üç kuruş ise her gün biraz daha eriyor.
Saraya değil, emekliye bütçe. Saraya değil, emekçiye bütçe. Saraya değil, emekçiye bütçe.
Yaşam, yaşamak zulüm, zira barınamıyoruz. Elektrikten suya, ev kirasından doğalgaza gelen zamlar karşısında cebimizdeki üç kuruş ne faturalarımızı ödemeye yetiyor ne de kiramızı denkleştirmeye. Yaşamak imkansız. Zira sağlık hizmetlerine erişemiyoruz. Sağlık sisteminin piyasalaştırılmasının sağlıkta katkı payı ödemelerini karşılayacak maddi güçten yoksun bırakılmanın bedelini sağlığımızdan, hatta canımızdan olarak bizler ödüyoruz.
Açlık sınırının sekiz bin T L'ye, yoksulluk sınırının yirmi beş bin T L'ye dayandığı bir Türkiye'de yaşıyoruz. Asgari ücretin açlık sınırı düzeyinde belirlendiği, emeklilerin ise asgari ücretin dahi çok altından maaşlarla geçinmek zorunda kaldığı bir Türkiye'de yaşıyoruz. En düşük emekli maaşının üç bin beş yüz lira olduğu bir Türkiye'de yedi milyon emeklinin ikinci bir işte çalışmak zorunda olduğu bir Türkiye'de yaşıyoruz arkadaşlar. Bakınız, kira ortalamalarının Bursa'da dört bin, Ankara'da beş bin, İzmir'de yedi, İstanbul'da on bin, Adana'da beş bin T L'ye yaklaştığı bir Türkiye'de yaşıyoruz. Emeklilerin maaşlarının büyük şehir olup olmasına bakılmaksızın herhangi bir şehrinde yalnız kira getirilerini karşılayamadığı, yetmediği bir Türkiye'de yaşıyoruz.
Barınma hakkımız söke söke alırız.
Son bir yılda değerli arkadaşlar, elektriğe yüzde yüz elli, doğalgaza yüzde yüz yetmişe yakın zam yapılmış bir Türkiye'de yaşıyoruz. Kara kışın kapıyı çaldığı bugünlerde, kışı soğukta, kışı karanlıkta geçireceğimiz bir Türkiye'de yaşıyoruz. Katkı, katılım ve ilave ücret gibi adlarla kamusal nitelik taşıyan sağlık hizmetleri için halktan ücretin talep edildiği bir Türkiye'de yaşıyoruz. Değerli dostlar, tam da bu nedenle soruyoruz. Doktora görünsek ilaç almaya, kiramızı ödesek soframıza ekmek koymaya yetmeyen emekli maaşları sosyal devlet ilkesinin hangi ölçüsü ile bağdaşmaktadır? Sosyal devlet gerçek eşitliği, toplumsal adaleti sağlamakla yükümlü devlet anlamına gelmemekte midir? Öyleyse eşitsizliğin, adaletsizliğin, açlığın ve yoksulluğun işçilere, emekçilere, emeklilere, her kesime yaygınlaştığı bir Türkiye'de sosyal devlet ilkesi hala geçerliliğini korumakta mıdır? Bugün emeklinin yaşamından yalnızca birkaç saatlik kesit Türkiye'de sosyal devletin sosyal sınıfını, sosyal sıfatını yitirdiğini göstermeye yetmektedir.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Hak,
hukuk, adalet.
İşte değerli arkadaşlar, Temel görevlerinden biri de emeklilere yönelik ve emeklilerin sesine kulak vererek ekonomik ve toplumsal politikalar geliştirmek, emeklilerin yıllar boyu verdiği emeklerinin karşılığını almalarını sağlamak olanlar, sosyal devletin sosyal niteliğini ortadan kaldırmakla meşgul olmaktadır. Onların bir diğer meşguliyetleri ise değerli arkadaşlar, emeklilerin bayram ikramiyelerinden kestikleri çifter maaşlı bürokratlar yaratmak. Yalnız emeklinin değil, işçinin, emekçinin, öğrencinin cebinden yemektir. Ve iktidar biz emeklilere, emeklilikte insan onuruna yakışır bir yaşam sağlamak yükümlülüğünü yerine getirmemeye devam etmektedir.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
İktidar emeklilerin yaşamını hiçe saymakta, gözlerini kapatmakta, kulaklarını tıkamaktadır. Bu yangın yerinde emeklilerin yaşam mücadelesine gözlerini ve kulaklarını kapatanlar konuşuyor. Yalnızca konuşmayı biliyorlar. Müjde diyorlar örneğin. Emeklilere müjde. Müjdeledikleri açlık oluyor, yoksulluk, hastalık, zam, zulüm oluyor. Dün emekte yaşa takılanların sorununa bu hesap kötü hesaptır, şer hesaptır, seçimi kaybetsek de bu işte yokuz diyenler bugün seçim öncesinde bu soruna yine tek taraflı, yine tek sesli bir sözle çözüm üretmek için kollarını sıvıyor. Bizler bu ülkenin emekleri, onlar müjdeledikçe yoksullaşıyoruz, fakirleşiyoruz. Bizler lütuf değil, müjde değil, kazanılmış haklarımızı istiyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Ancak değerli arkadaşlar, ancak değerli arkadaşlar, bizler asıl meselenin verdikleri üç kuruşluk müjdeler olmadığını da biliyoruz. Meselenin alım gücümüz, meselenin refah seviyemiz olduğunu biliyoruz. Emeklilerin gıda enflasyonunun yüzde yüz yirmi altıyı aştığını görüyoruz. Türkiye'nin bundan böyle çalışan yoksullar ve çalışan, iş arayan yoksul emekliler ülkesi haline geldiğini görüyoruz.
İşte bu nedenle kulaklarını kapatmaları yetmeyecek. Zira emeklilerin kaybedecekleri bir zincirleri dahi yok bugün. Emeklilerin sesleri büyüdükçe büyüyen sesleri var.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Ve sesimizi kulaklarını mühürleseler de, saraylarının duvarlarını yükselseler de duyuracağız. Sesimiz duyuluyor çünkü geçinemiyoruz, barınamıyoruz, yaşayamıyoruz. Çünkü bıçak kemiğe dayandı. Emekliler olarak susmuyor.
Sıkıntı nerede ya? Eskisiyle devam. Neyse öyle konuşuyor.
Benim sesim çıkar.
Evet evet.
Çünkü bıçak kemiğe dayandı. Emekliler olarak susmuyor, yaşamlarımızdan vazgeçmiyoruz. Biz Emekli Sen olarak insana yakışır bir emeklilik için adil gelir hakkımızı, kamusal nitelikli hizmetlere ücretsiz ve yaygın erişim hakkımızı, sendikalaşma hakkımızı talep ediyoruz.
Öyle bir şey.
Müjde değil, hakkımızı istiyoruz. Müjde değil, insan onuruna yakışır bir yaşam istiyoruz. İnsan haklarını, insanın değerini koruyan bir yaşam özlemimizi sokaklardan, meydanlardan, mahallelerden, evlerden haykırmaya devam ediyoruz. DİSK Emekli Sen olarak yıllardır süren sendikalaşma mücadelemizi büyütüyor ve güçleniyoruz. Ve diyoruz ki emek ve demokrasi mücadelesinden emekli olmayacağız. Yaşasın DİSK, yaşasın Emekli Sen,
Yaşasın DİSK, yaşasın Emekli Sen.